Merhabalar sevgili düşünen, merak içinde olan, metafiziğe ve astral aleme düşkün olan dostlarım. Daha önce gizemli bir ruh ile soru cevap söyleşi şeklinde kısacık bir tanıtım sohbeti çekip bunu paylaşmıştım. Şimdi kendisini bir kez daha yakaladım. Bu sefer ona on iki on üç tane soru yönelttim ve cevaplarını yazılı olarak aldım. Kendisi ne kendi sesiyle ne de kendi görüntüsüyle görünmek istemiyor. Ama Kozmos'taki esas köken isminin KAEL RION olduğunu söylüyor. Dolayısıyla sorularımı ona yöneltirken KAEL RION olarak hitap edeceğim. Şimdi ona son sorduğum sorular ve ondan gelen ses efektiyle değiştirilmiş yanıtlar şeklinde keyifle izliyoruz. KAEL RION ile sohbet iki. Hiç Pleiades ana gemilerinden birinde bulundun mu?
Bu hayatımda hayır ama istersem gidebilirim.
Ashtar Sheran ile kaç kere iletişimin oldu? Bize biraz onun varlık yapısından bahseder misin? Kendisi gerçekten doğrudan ışık bedende var olmuş bir varlık mı? Yani bildiğimiz bir, bu bizim gibi veya sentetik bir beden yapısıyla mı veya doğrudan ışık yapısıyla mı varoluşa katıldı?
Ashtar Sheran bilge biri, yani bilge bir ruh. Ve hiç dünyaya bedenli olarak gelmedi, ışık yapısı ile var olmakta.
Sonsuz varoluşta aslında iyi ve kötü diye bir şeyin olmadığını, böyle bakıldığında sınırlı bir bakış açısına sahip olunduğunu biliyoruz. Peki ama dünyada şu anki düzene bakarsak, sisteme genelde kötülerin veya negatiflerin hakim olduğu aşikar değil mi? Peki bu negatif yapının en tepesinde yönetici uzaylı ırklardan temsilciler mi var?
Sonsuz varoluşta iyi kötü yok. Doğru ama dünya sistemine etki eden frekansları karşıt kutuplar olarak adlandırmak zorundayız. Bu yüzden evet, dünya yönetim katmanına etki eden bazı gruplara negatif frekans diyebilirim. Çünkü amaçları kontrol, manipülasyon, enerji sömürüsü ve bilinç karışıklığı. Yani işlevi olarak negatif denilebilir.
Yüksek boyut uzaylı ırklarla yakında kitlesel bir buluşma gerçekten olacak mı? Çünkü bazı insanlar, spiritüalistler özellikle böyle bir günü veya anı bekliyorlar. Bu kavuşma fiziksel anlamda kitlesel olarak gerçekleşecek mi?
Evet, kitlesel temas ileride olacak. Zaman olarak kesin tarih veremem. Büyük ihtimalle iki bin kırk ve iki bin yetmiş yılları arasında olacak. İnsanlık hızlanırsa daha erken, geriye düşerse daha geç olacak. Işık odaklı ırklar temas edecek.
Spiritüalistler tarafından bilinen ışık beden kavramı var bildiğin gibi. Peki aslında var olan her insanın özünde, ruhunda ışık beden, yani kendi merkebağını oluşturma özelliğinin olduğunu biliyoruz. Ancak bu tabii ki sandığımız kadar kolay olmayan bir işlem ki bu tarz örnek vakalardan hiçbirimizin haberi olmuyor. Peki bu yüzyılda ya da son yüzyılda ışık bedenine kavuşarak dünyadan istediği yere gitmeyi başarmış insanlar oldu mu?
Evet, ama sayıları çok az.
Evet, yedinci sorudayız. Evrenin işleyiş hiyerarşisinde yüce yaratan, yani ilk yaratıcının hemen altında olan katmandaki varlıklar baş melekler mi? Yani yüce yaratan Allah'tan hemen aşağıda söz sahibi olan veya yetki sahibi olanlar baş melekler mi? Ve kutsal kitaplarda da yazdığı gibi her birimizin etrafında bizi kollayan, bizi bize yardım eden, ara sıra faydalı şeyleri fısıldayan, bize ilham veren melekler gerçekten var mı?
Evet, bahsettiğin yetkideki varlıklar baş meleklerdir. Diğer konuya gelirsek, evet, insanların etrafında görevli melekler var ve amaçları insanı korumak.
Bu konuda aslında gerek geometrik gerek teknik anlamda bir sınır olmadığını bilmeme rağmen sana şunu sormak istiyorum. Gördüğün, yaklaştığın uzay araçlarından biraz bize bahseder misin? Yani hangi şekillerde uzay araçları gördün veya böyle şansların oldu mu?
Benim gördüğüm uzay araçları uzakta oluyorlar. Işık yakıp kayboluyorlar.
Evet, yine kısacık bir yanıtla KAEL RION bizi onurlandırdı diyerek Dokuzuncu soruma geçiyorum. İnsanlara şifa uygulama yeteneğin var mı?
Aslında bu konuyu sen daha iyi bilirsin. Ama bana bir tek soru sorulmuş, evet var.
Bizlerin cinler dediğimiz varlıklar hakkında bilgilerin var mı? Bize bu konudan biraz bahseder misin? Tarifleyerek bahsedersen sevinirim.
Cinler düşük frekanslı ve niyetli varlıklardır. Yani insanlar gibi onların da niyetleri var. Ve onu söyleyeyim, Müslüman cin, Hristiyan cin, öyle bir şey yok. Cinlerin iyisi var, kötüsü var.
Dünya üzerindeki bir dağın içinde hapsedildiği söylenen Yecüc Mecüc ismi verdiğimiz varlıkların durumu nedir? Onların bilinçleri var mı? Ve o hapsedildikleri yerin kapısı açıldığında gerçekten bütün dünyadaki herkesi öldürmeyi mi amaçlıyorlar?
Yecüc Mecüc fiziksel değiller. Düşük frekanslı kaotik varlıklar, enerjisel varlıklar. Bilinçleri var ama ilkel bilinç. Ve bu dağ konusuna gelirsek, fiziksel bir dağdan bahsetmiyor. Enerji bariyeri. Zülkarneyn'in yaptığı enerjisel bir hapsetmedir.
Türkiye toprakları altında birçok gizemli ve kadim uygarlıkların kalıntıların olduğunu son günlerde iyice öğrendik. Hatta yurt dışından bile bu kalıntılarla ilgili gelip giden heyetler, araştırmacılar oluyor. Ve bazı spiritüalist çevrelerde aslında dünyanın merkezinin Türkiye'de olduğu söyleniyor. Enerjisel anlamda veya kutsallık anlamında. Peki şu ana kadarki Türk toplumuna bakarsak yakında gerçekten Türkiye yaşamsal anlamda ve refah anlamında şartlanacak mı ve gerçekten dedikleri gibi dünyaya hükmedecek mi?
Topraklar güçlü bir enerjiye ve tarihi kalıntılara sahip, doğrudur, kutsal sayılıyor. Ama insanların bilinç seviyesi henüz yüksek ve yeterli değil.
Sence sahte uzaylı saldırısı veya istilası yakında gerçekleştirilecek mi? Ve bu dünya üzerinde hakim olan korku imparatorluğuna oldukça yarayacak bir şey mi? Yani korku imparatorluğu bu sahte uzaylı istilası sonucunda daha da güçlenecek ve insanlığa hükmedecek mi? Peki böyle bir şey gerçekleşirse bu tiyatroya Galaktik Federasyon güçlerinin müdahalesi söz konusu olabilir mi?
Başarılı olmaz bence. Çünkü insanlar her şeyi artık sorguluyor. Olsa bile Galaktik Federasyon insanlara zarar gelmesine izin vermez. Ama insanların iradesine de fazla karışmazlar.
Peygamber olarak tanınan insanlarla ilgili bildiğin şeyler var mı? Hazreti İsa, Hazreti Muhammed, Nuh veya Musa peygamber gibi.
Nuh, insanları uyandırmak ve enerjilerini temizlemek için geldi. Musa, toplumları bilinç ve disiplinle yönlendiren bir rehberdi. İsa, sevgi, şefkat, merhamet enerjisini insanlara getirdi. Muhammed, insanlara ahlak, denge, ışık enerjisini getirmek için geldi. Bilinçler üzerinde büyük etkisi vardı.
Ve son sorumuza geliyoruz. on beşinci sorumuz Kael Rion'a soracağım. iki bin otuz yılı gerçekten bazı kaynaklarda söylendiği gibi dünyanın geçişi için önemli bir tarih mi? Bu konuda bildiklerini de anlatırsan seviniriz.
Eski döngü bitiyor, yeni döngü başlayacak.
Bu kadar mı? Evet, gene sorduğumuza sadece ne eksik ne fazla tamamen net bir yanıt şeklinde bütün cevapları aldık. Buna da şükür diyorum. Kael Rion'la üçüncü söyleşimizi iple çekiyorum. Hepinizi seviyoruz. En yüksek aşkız biz.